Allah Allah. Yine bir ses geliyor. Arkadaşlar siz de bu sesi duyuyor musunuz? Nereden geliyor bu ses? Aa, Elif. Efendim Yasemin. Kim ağlıyor biliyor musun? Hayır Yasemin, bilmiyorum ama sesi çok tanıdık geliyor. Allah Allah, kim ağlıyor ki? Niloyalar nerede? Onlar makyaj yapıyor. Ne? Makyaj mı yapıyorlar? Neredesiniz Niloya? Berra, ne yapıyorsunuz siz yine burada? Ben Berra'ya bakım yapıyorum. Berra'ya bakım mı yapıyorsun? Berra, kız sen çok fenasın, çok süslüsün. Yine bakım mı yaptırıyorsun? Evet Yasemin, saçlarıma baksana ne kadar güzel topladım. <laughs> Evet Niloya, saçlarını çok güzel toplamışsın. Ama ağlama sesini siz de duyuyor musunuz? Evet, bir ağlama sesi geliyor. Hiç merak edip bakmıyor musunuz kim ağlıyor diye? Allah Allah, siz de ağlamıyorsunuz. Kim ağlıyor? Ben senin sesini zannettim Niloya ama değil. Arkadaşlar siz de ağlama sesini duyuyor musunuz? Nereden geliyor bu ses? Bu sesi duyan arkadaşlar hemen kanalımıza abone olup videomuzu beğenin. Birlikte bulalım kim ağlıyor. Aa.
Anne ben odadan bir yerden bir ses duydum. Hangi bebek ağlıyor? Bade mi?
Yok anneciğim, Bade orada yatıyor sanırım. İçeriye de girip bakmadım ama ondan ses gelmiyor.
Çocuğum sen ne ağlıyorsun?
Ay, gelin içeriye girip bir bakalım. Gel bakalım.
Kral Baby kaydıraktan kaymak istiyor. O mu ağlıyor?
Hayır, Cry Baby ağlamıyor ki. Ben ağlamıyorum. Ben kaydıraktan kayıyorum. Aa, ama bu sesi sen de duyuyorsun değil mi anneciğim?
Evet. Bu taraflardan falan bir yerden geliyor. Çocuk odasından ama nerede?
Bak bakalım Bade'ye.
Bade sen ne ağlıyorsun?
Yo, Bade de ağlamıyor. Bakayım. Mamasını da bitirmiş. Karnı da tok. Hatta çok bağırmayalım da uyanmasın. Bade uyuyor. Melek Gül, sen biliyor musun kim ağlıyor anneciğim?
Hayır. Sen ne ağlıyorsun?
Sesi duyuyorsun değil mi sen de?
Evet.
Allah Allah, bu ses nereden geliyor? Gelin yatağa bakalım bir.
Anne acaba kitaplıklara küçük bir bebek mi saklanmış?
Yok anneciğim, bu büyük ses de çok tanıdık. Size de öyle gelmiyor mu? Ses çok tanıdık geliyor bana. Ah, şunun arkasına bakalım. Orada bir saklanma yeri var ya, hep oraya saklanıyorsunuz. Bakalım. Aa, kimse yok.
Benim şapkammış.
<laughs> Masal şapkan çıktı. Şapkan ağlayacak değil ya. Kim ağlıyor ya? Köpüşler, siz gördünüz mü kim ağladığını? Oh, oh. Köpek de bilmiyor. Gelin gelin. Ben biliyorum, mutfakta saklanmıştır. Yoksa birinin kalbini mi kırdınız? Biri üzüldü mü kızlar? Ne oldu?
Yo, bir şey yapmadık biz. Biz içeride ayıcıkla ilgileniyorduk.
Allah Allah. Nereden geliyor? Hala duyuyorum sesi. Açın bakalım.
Sen mi
Hayır hayır, ben onunla konuştum, o sallanıyor burada mutlu. Hayır ya, ben salıncağı çok seviyorum. Ben ağlamıyorum.
Kapısı biraz açıyor.
Ses de çok tanıdık. Hatta ben size kimin sesi olduğunu söyleyeyim mi? Söyle bakalım. Bu Alive'ın sesine benziyor.
Evet, tam da Eli'nin sesine benziyordu.
Evet.
Acaba Elif mı?
1, 2, 3. Aç bakalım. Aa, orada da yok. Dolapta da burada da yok. Nereye saklanacak ki bu? Alive neredesin? Sen misin?
Pamuk, Pamuk. Eli'yi bir yerde gördün mü ağlarken?
Aa, o kokusundan bulabilir. Hadi ona söyleyelim Alive'ı bulsun, tamam mı?
Hadi, hadi Eli'yi bul.
Ama Alive'ın...
İşte Eli'nin eşyası. Bunu kokusunu koklayarak bulabilir.
Aa evet, koklat onu. Koklat onu, onu bulur bence o. Çok güzel bir fikir.
Eli'nin oyuncağı.
Hadi Pamuk bul bakalım Alive nerede? Aa, kokluyor. Gidiyor.
Anne dışarıya çıkmış olmasın?
Hayır kızım, ben geldiğimde oyun alanının kapısı kapalıydı, dışarıya çıkamaz. Dur şimdi Pamuk onu bulacaktır. Aa, kızlar top havuzunda havlıyor. Ama top havuzunda kimse yok ki. Pamuk niye oraya havlıyorsun? Aa, ısrarla oraya havlıyor kızlar. Gelin bakalım top havuzuna. Bakalım top havuzunda mı? Niye havlıyor ki? Yok, top havuzunda kimse yok.
Evet.
Masal, top havuzunda kimse görünmüyor.
Arkadaşlar Eli'yi gören var mı? Gören varsa yorumlara yazsın.
Evet, gören varsa arkadaşlar hemen kanalımıza abone olup bu videoyu beğenin. Kızlar girin bakalım.
Yoksa biz bulamayacağız.
Evet ya. Aa, Masal ısrarla da Melek Gül ısrarla da burayı gösteriyor.
Nerede, yok mu burada?
Girin bakayım kızım top havuzuna bir bakın. Arayın bakalım top havuzunda mı? Nerede ya? Elay niye ağlıyorsun? Aa gerçi çıktı. Elay niye ağlıyorsun sen burada? Aa bakar mısınız nasıl da ağlıyor? Elay ne oldu? Gel bakalım otur buraya. Hatta oturma, gel gel kucağında otur. Otur Melek Gül, al bakalım kucağına Elive'ı. Neyi varmış Elive'ın?
Ne oldu? Elay ne oldu? Bak al sana, al sana top.
<laughs> Ama şimdi geldiniz. Ben sabahtan beri top havuzuna oynamak için gitmiştim. Sonra top havuzuna düştüm. Sonra da kendi kendime oynamaya çalıştım. Sıkıldım. Kimse de gelmedi. Elif de gelmedi. Niloya da gelmedi. Hem de onlar makyaj yapıyorlar ve beni çağırmadılar makyaj yapmaya. Onlarla oynamak istedim. Bana da yapın dedim. Bana yapamazlarmış. Neymiş efendim? Onlar kendilerine makyaj yapacaklarmış. Benim de çok zoruma gitti. Top havuzuna geldim ve top havuzunda çok sıkıldım. Sonra da ağladım.
Ama peki biz seni ararken neden ses vermedin? Biz de sana makyaj yapardık.
Evet, bir şey merak ettik ya dedi diye.
Ben de işte çıkmak istemedim. Orada yalnız yalnız ağladım. Aa Elif hiç öyle olur mu? Sen gelip bize söyleseydin Masala Melek Gül'e hemen senin yanına gelirlerdi. Değil mi kızlar?
Evet.
Evet, hem de ona bakardık.
Evet, sen ne istiyorsan yaparlardı. Siz yalnız kaldığınız zaman her zaman bize haber verin, tamam mı? Öyle üzülmeyin. Evet, biz bebeklerimizin üzülmesini hiç istemiyoruz, tamam mı? Hadi gül.
Evet.
Hadi gül bakalım Elay, bir kere gül. Hadi bakalım herkes gülsün arkadaşlar. Biz üzülmeyi Ha, aferin Elay, işte böyle harikasın.
Elay bir de öyle bir şey olduğu zaman yanımıza gel bize söyle, tamam mı? Biz zaten senin istediklerini yaparız.
Tamam.
Onlar makyaj yapmana izin vermiyorsa biz onlara söyleriz, sana da makyaj yaparız.
Tamam tamam. Hem de onlar ne olacak biliyor musun? Onlara ne olacak Melek Gül ve Masal?
Tabii ki ceza verir.
Evet, çünkü izinsiz izinsiz orada yine makyaj malzemelerini karıştırıyorlar. Çocuklara izinsiz makyaj malzemesini karıştırmak yasak. Değil mi Niloya? Ya ama Yasemin, bu çocuklara özel değil mi bunlar? Evet ama ben sizi daha önce uyarmadım mı? Hem de bakın arkadaşınızı da dışlamışsınız. Ama daha makyaj tam yapmadık ki. Yeni başladık, saçını yaptım. Olsun, yine de bak orada ruj var. Almışsınız onu, sürmüşsünüz. Siz de ceza alacaksınız, tamam mı? Kızlar, onlara bir ceza düşünüyoruz. Bakalım ne ceza alacaklar.
Düşünme cezası bir yapmayacak.
Evet, düşünme cezası da çok güzel fikir. Kızlar, düşünme cezası mı? Ne alacağınıza birazdan karar vereceğim. Arkadaşlar ben birazdan onlar ne ceza alacak diye karar vereceğim. Siz de bu sırada
Payasa boyu yani.
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.
Like like like, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Annenizden izinsiz sakın bir şey kullanmayın, yoksa ceza verir.
Ye. Bebek baby nanis bu ya.
Evet arkadaşlar, bebeklerinizi üzmeyin, yalnız bırakmayın. Görüşürüz.